bir konuşalım mı biraz? Nasılsın? iyi misin? Sağ ol, sen İyi. Teşekkür ederiz. Göremiyoruz seni. Afiyet olsun. E, çıkışı şimdi onları durağa bırakıyorum. Durağa bırakıyorsun. Abi trafikte konuşamıyordun. Neler yapıyorsun bunun dışında? Kardeşim Filmin geri dönüşlerini hemen sormak istiyorum. Çok iyi. 29 Mart'ta da Netflix'e. Hı hı. E çok heyecanlıyız. Bir Ya turnedeyim zaten. Daha yeni geldim, tekrar Hı -hı. gidiyorum. Nasıl geçiyor turneler peki? Çok iyi, güzel geçiyor. Zaten siz de iftar yapacakmışız yakında öyle söyledi Ha inşallah bir mukabele evet. diyelim Orada o zaman. Zaten ben söyleyeyim. çok kısa gündemdeki olan açıklamalardan bahsetmek istiyorum. açıklama açıklamam var ben Evet, e, sürekli <laughs> size sormak istiyorum. Sefo'nun geçtiğimiz günlerde bir açıklaması Sefon. vardı. Etek giymeyi kadınlara kaptırmamalıydık <laughs> şeklinde. Sizin bununla ilgili yorumunuz nedir? <laughs> yani bu ya yani bunu benim görüş belirteceğim bir şey değil ki, benim uzmanlık alanım da değil yani. Hı hı. Hani bence ne diyeyim e ee, Biz çoğu sanatçıya sorduğumuzda hani moda olsaydı giyilebilirdi şeklinde cevaplar aldık ama siz bununla ilgili neler söylüyorsunuz? Etek giymek Kardeşim moda olsaydı siz dener miydiniz? İmkansız <laughs> <laughs> imkansız ben giymezdim ama hı hı. giyene de karışmam. İsteyen giyer, <laughs> isteyen giymez yani. Peki abi, ışık yanında görüşürüz. Kendine <gülüyor> çok iyi bak.